Evet sensin. Olmalı dedim.
Neden ben?
Çünkü bugün etrafta dolaşırken birdenbire 27 yaşında olduğunu ve gençliğini artık geride bıraktığını fark ettin.
Ha.
Ve birdenbire bütün saçları döküldü.
Olamaz.
Sırada yanından geçen müdür Brown'u gördün ve saçlarını görünce içindeki kıskançlığa engel olamayarak ona saldırdın ve bütün saçlarını tıraş edip doğru renge boyayarak kelleşmeye başlayan yerlerini kapattın. Ve sonra da dikkati başka yöne çekmek için müdür Brown'u boyayıp tuvalet kağıdına sararak benim dolabıma kilitledin. Mükemmel bir plan. <laughs> Bir ayrıntı dışında. Ama yeni saçın bütün vücudunu kapatmaya yetmediği için elindeki bu kısım kel kaldı.
Yanılıyorsun Gumball.
Beni yapmadıysa kim yaptı?
O zaman suçlu evet sensin. Alı dedim. Mükemmel için bütün vücudunu kapatmaya yetmediği için elindeki bu kısım kel kaldı.
Yanılıyorsun Gumball.
Bir yana kaysan da
Sizin gibi budalalar dışında herkes için kayarım.
Neden bu kadar kızgınsın dostum? Tobias annen öyle olgun ki meyve sineklere dadanmış dediğinde seni savunmadığımız için mi?
Yaş gününde Daisyland'e giderken seni benzincide bıraktığımız ve kendimiz gidip eve dönerken seni almaya karar verdiğimiz için mi?
Gibi budalalar dışında herkes için kayarım.
Neden bu kadar kızgınsın dostum?
Yaş gününde Daisyland'e giderken seni benzincide bıraktığımız ve kendimiz gidip eve dönerken seni almaya karar verdiğimiz için mi?
Merhaba.
İmdat! Düz bir karna kavuştum.
Merhaba.
<laughs>